Şimdi şöyle Şenol Bey, aslında NFT'nin açılımı İngilizce Non-Fungible Token anlamına geliyor. Yani bu değiş tokuş edilemez ve tekil ya da biriciklik içeren bir şey demek. Token, jeton demek. Tabii Türkçe'ye bunu birebir çevirdiğimizde çok anlamlı değil. İsterseniz bir kabaca tanımlayalım ve ondan sonra bunun şeyini koymaya çalışalım. Hani bir terimini koymaya çalışalım. Şimdi bu aslında yani ilk çıkış noktası itibarıyla da bir dijital varlığın orijinal olup olmadığını, tarihçesini ve mülkiyet durumunu blok zincir işleyişi üzerinden tahrif edilemez. Tahrip değil yalnız, tahrif F ile, yani değiştirilemez biçimde kayıt altına alan dijital sertifikalar bunlar aslında. Yani burada işte dijital dünyada yaratılmış veya fiziksel dünyada var olan ama dijitale taşınan, işte sertifikalanan bir eserin, bir anın ya da bir performansın kabaca burada yaratıcısının kim olduğu, orijinallik durumu, bu özgeçmişindeki önemli olaylar ve mülkiyet geçmişi gibi bilgileri aslında siz blok zincir üzerine işliyorsunuz ve blok zincirin buradaki kullanımı aslında bunun binlerce noktada aynı şekilde durması bu kayıtların hacklenmesini, tahrif edilmesini engelliyor.